İyiyim dostlarım, teşekkür ederim. Hafta sonu evdeyim. Uçuş falan yok zaten. Lisans aldıktan sonra böyle bir rahatlık oldu. Şu an uçmak istemiyorum. <laughs> Yani uçmak istiyorum da böyle eğitimdir falan filan biraz uzak kalmak istedim. Ama haftaya uçuşum var. O yüzden şimdilik hiç havacılıkla ilgili falan bir şeylere bakmıyorum. Normalde ders çalışmam lazım. Sebebini sonra söylerim. Ama evet, şimdilik evdeyim, uçmuyorum. Öyle. Umarım sizin de keyifleriniz yerindedir. Siz şimdi iftarı yaptınız değil mi? Büyük ihtimal yaptınız. Burada daha saat öğlen 1.30. Bize daha var. Soru cevap yapacağız ama ilk önce şu hesap kısmını bir aradan çıkaralım. Bir hesap yapalım. Çünkü o video olarak YouTube'da kalacak ayrı şekilde. Bu canlı yayında ayrı şekilde kalacak tabii tamamı. Ama onu bir ayrıyetten bir yapıp kenara koyalım. Sonradan izleyenlere kolay bir şekilde bilgiye erişsinler yani o bilgiye. Canlı yayın tamamını izleyecek olanlar için link koyacağım açıklamaya, oradan izlerler. Soru cevap yapacağız. Sorularınızı unutmayın, aklınızda kalsın. Ben mevzu çok uzamasın diye hesabıma girdim. Biliyorsunuz daha önce takip edenler biliyordur. Uçuş okulunun bir hesabı var. O hesaptan işte parayı oraya yüklüyoruz. Oradan her uçuştan sonra uçuşun masrafları çekiliyor vesaire. Ben oraya girdim. Daha önce yaptığım kendi kişisel uçuşlarımın listesini çıkardım. Yani gezmeye gittiğim uçuşlar falan kendi keyfime göre. Yani eğitim amaçlı değil de for fun yani. Onları çıkardım. Çünkü onların masraflarını ayrı tutacağım. Çünkü onu yapmak zorunda değil kimse. Bu birinci notum. İkinci notumsa şu an çıkaracağımız fiyatlar okulların ya da okulun güncel fiyatları olmayacak. Çünkü pandemiden sonra fiyatların birçoğu değişti. Takdir edersiniz ki her şeye zam geldi bütün dünyada tabii. Sadece Türkiye'de değil, burada da var artışlar. Çok fazla olmasa da elbette ki etkileyecektir. O yüzden bunu da şimdiden söyleyeyim. Fiyatlar yani Benim hesaplayacağımla şu an güncel fiyatlar birbirini tutmayabilir. Güncel fiyatlar için de daha sonra ayrıyetten bir video yapacağım zaten. Onu da buradan belirteyim şimdiden. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane farklı farklı uçuşlar yapmışım. Şuraya liste yaptım ben daha önce. Ne kadar toplam masraf yaptığımı hesaplamadım ama bu ayrı, yani kendim için gezme amacıyla yaptığım uçuşların listesini çıkardım ve kaç para harcadığımı da çıkardım. Toplam 3500 dolarlık bir harcama yapmışım kendi uçuşlarım için, yani gezme amacıyla. İşte eşimi almışım, yemek yemeye gitmişiz falan. Gezmeye 3500 dolarlık uçuş yapmışım. Bunun içine yakıt da dahil. Öyle söyleyeyim. Uçak kirası ve yakıt bu fiyatın içinde. Bu ayrı. Bunu ayrı tutacağız. Bunu ayrı hesaplayacağız. Tamam mı? Şunu da belirteyim. Bu eğitime CPL dedim ya, sıfırdan CPL'e, yani ticari pilotluk lisansına yaptığım masrafları hesaplayacağız. Toplamda zannediyorum 250, yani 250'nin üstünde de tabii. Şimdi burada kendi uçtuğum, kendi yaptığım, yani eğlencesine yaptığım uçuşların saatleri de logbook'a işlendiği için saatlerin hepsini sayacağım tabii. Toplamda 260 saatim var. Tabii lisans için 250 gerekiyordu. O tamamlandı, bitti artık. Yani bu hesaplayacağımız fiyatın içerisine neler dahil edeceğiz? Neler dahil olacak? Uçağın kirası, yakıt, hocayla uçtuysam hocanın saatlik ücreti, bunlar dahil olacak. Ayrıyeten zaten başka bir şey yok. Bunların dışında, yani bu saydıklarımın dışında bir de check ride dediğimiz, yani sınav paraları olacak. Onları ayrı hesaplayacağız. Yazılı sınav ve pratik sınavı için ayrı ayrı paralar ödediğimiz için onları ayrı hesaplayacağız. Bir de ufak tefek masraflar olmuştur elbette. Aklıma gelenleri ben söyleyeceğim. İşte atıyorum bir uygulama var. O uygulamaya yıllık bir ücret ödüyoruz. Yer derslerine ödediğim paralar falan. Aklıma gelenleri söyleyeceğim ama onlar çok büyük bir şey değil. Meblağlar değil. O yüzden şimdi biz büyük meblağları bir hesaplayalım. O bir aradan çıksın. Onu çünkü ayrıyetten bir video olarak koyacağım. Yeni gelenler hoş geldi. Şurada sayfa açıktı zaten. Size ben sayfayı direkt göstereyim. Şöyle yapalım.
Heh, tamam, görüntü geldi. Şimdi burası okulun hesabı, online hesabı. Bütün işte uçuşlardan önce parayı buraya yatırıyorsun falan, buradan çekiyorlar vesaire vesaire. Burası benim profilim. Hesabımda şu anda 1900 dolar kalmış. Eğitim bittikten sonra. Tabi bunu başka şey için harcayacağız. Şu sayfada yaptığım bütün uçuşların kaç para tuttuğu, ne kadar sürdüğü vesaire bunun gibi bilgiler var. Ben buradan dediğim gibi bu kendime ait, yani eğlencesine yaptığım uçuşların listesini buradan çıkardım. 3500 dolar onu kenara koyduk zaten, değil mi? Şimdi burada sayfa sayfa uçuşlar var. En son sayfaya gideceğim. Bir de şunu anladım, yani hatırladım. Ben bu okulun hesabına eğitime ilk başladığım zamanlar para yatırdım. Parça parça, işte 6-7 parçaydı sanırım. Ama 3 parçası çok büyük meblağlar olarak yatırmıştım. Ondan sonra daha para yatırmadığımı hatırladım. O yüzden işimiz biraz daha kolay olacak. Ekran gözüküyordur umarım. Evet, gözüküyor. Şimdi şuradaki numaraların masum gözüküyor mu? Evet, gözüküyordur. Bu numaraların olmadığı kısımlar para yatırdığım anlamına geliyor. Yani mesela şu 3000 dolar mesela. Burada ilk gün okula 3000 dolar para yatırmışım. Sonra uçmuşum. Şunlar uçtuğum. Fatura numaraları var çünkü şurada. Neyse, onunla pek bir işimiz yok. 3000 dolar şurada para yatırmışım. Sonra 2500 dolar bir para yatırmışım buraya. Şöyle bir hesap makinesi açayım ben. Şurada dursun. Biraz küçülteyim de. Şöyle kenara çekeyim. Zaten kameradan gözükmüyordur da. Şimdi neyse, siz de hesaplarsınız zaten. 3000 dolar yatırmışım. Sonra bir 2500 dolar yatırmışım. Sonra bir önceki sayfaya geçelim. Aşağıda başka para yatırmamışım. Şuraya kadar. Burada bir 3000 dolar parça parça, yani 1000 dolar, 1000 dolar, 1000 dolar olarak yatırmışım. 3000 dolar daha ekleyelim. 8500 yaptı. Sonra burası hatırladığım büyük meblağlar dediğim 9000 dolar, 9000 dolar ve 9000 dolar. 3 parça 9'lar bin dolar yatırmışım. İşte kaç yaptı? 9, 8, 27.
35.500 dolar yapmış. Sonra şuradaki kırmızı olan önceden şey vardı. Her 1000 dolar yatırmanıza 50 dolar e, bir bonus gibi bir şey veriyorlardı. Şimdi o uygulamayı kaldırdılar tabii de. Her 1000 dolar yatırdığınızda 50 dolar bonus veriyorlardı. Burada büyük meblağlar yatırdığım için onların toplamı olarak 1350 dolar bonus vermişler. O onun kaydı. Ondan sonra bu sayfada başka yatırdığım yok. Bu sayfada da yok. Burada da yok. Sanırım ha, bu da bir yanlışlık olmuştu. Hatırlıyorum bunu. Fazladan para almışlardı, sonra geri iade ettiler falan. O. Sanırım başka da para yatırmadım. Evet, başka da para yatırmamışım. Toplam 35.500 dolar. Hadi ya. Lan ben 40'ı geçmişimdir diye düşünüyordum ha. Çok iyi değil mi ya? Bilmiyorum ki. Ha, bir de şimdi 35.500 dolar. Bir de bu 3500'ü çıkacağız buradan. Ne diyorsun? 32.000 yapıyor. Ben yanlış hesaplamıyorum değil mi? Abi 32.000 dolar yap. 31.500 mü yap? 32 benim kafa gitti şimdi. 32.000 yapıyor ya. Çok iyi değil mi ya? Vay anasını. Ben var ya 40 bin doları falan geçmişimdir diye düşünüyordum. Yani yatırdığım para ortada. Ki ayrıyetten başka yani nakit olarak falan hiçbir zaman da para ödemedim yani. Zaten o kadar para yatırdıktan sonra üstüne nakit ödemenin bir mantığı yok. 32 bin çok iyi. Ya dediğim gibi şu 3500'ü saymıyorum. Çünkü bu eğitim amaçlı değil. Bunu ben ayrıyetten yani kendim keyif. Bir dakika. Şimdi bu biraz daha düşük. Niye biliyor musunuz? Şurayı unuttuk. Hesabımda şu anda 1900 dolar duruyor. Yani bir 1900 daha çıkacağız buradan. Hanımlar beyler, eğitime giden para bu.
Eğitime giden para bu. Sıfırdan commercial'a. Tamam, şimdi e, tabii eğitimin tamamına giden bu değil. Bu dediğim gibi buna ne dahil? Uçak kirası, yakıt parası, bir de hocayla uçtuğum şeylerin, uçuşların hocanın saatlik parası. Tamam mı? Şimdi bunun üstüne check ride'ları hesaplamamız lazım. 3 tane check ride'a girdim. O check ride'ların da her biri 500'er dolar. Tamam mı? 1500 dolar ekliyoruz buraya. Şimdi 31.600. Yazılı sınavlar vardı. 3 defada yazılı sınava giriyorsunuz. Her lisans için işte private pilot için, instrument rating, bir de commercial için. Bu arada ben bunları İngilizce söylüyorum, anlıyorsunuzdur eminim. Biliyorsunuzdur bunları. Bilmeyenler varsa da Google'a yazsınlar. <laughs> Şimdi 31.600, bir de ne dedim? 3 tane sınava giriyorsun. Onları sınavların tanesi 175 dolar. Ne yapıyor? 525 dolar mı yapıyor? Aynen. Artı 525. 3 sınavda öyle. 32.125. Bir de başka ne dedim? Bir şey daha hesaplayacaktık değil mi bunun üstüne? Ha. İşte ufak tefek böyle ıvır zıvır yaptığım masraflar vardır. İşte kulaklık var mesela. Kulaklığa para vermiştim. 900 dolar mı? 1000 dolar mı ne? 900 diyelim hatırladığım. 33.000 oldu. Uygulama var devamlı kullandım. ForeFlight. Onunla ilgili bir video yapacağım daha sonra. Olmazsa olmaz benim açımdan. Çok iyi bir uygulama ve yıllık bir ücret ödüyoruz ona. Maalesef biraz pahalı yıllık ücreti. Kaç paraydı? 300 dolardı ama 360'a çıkardılar. Hadi 360'tan hesaplayalım. 3 senedir ödediğimi varsayalım. 3 senedir 1100 dolar diyelim. Hadi ona da 1100 dolar diyelim. Toplam. 34 bin yaptı. Bu kadar. Başka bir şey aklıma gelmiyor. Yani bütün eğitim için harcadığım para 34 bin.
Yani eee ha 1350 dolar mı? Hediye olarak evet. Ama şöyle bir şey var. Biz benim yatırdığım parayı saydık. Evet, yani harcadığım parayı saymadık. Benim yatırdığım para neydi? 35.500'dü değil mi? 35.500'dü. 1900'ünü daha harcamamışım. Tamam ya, sizin dediğiniz doğru oluyor. Kaç ekleyeceğiz? 1350 mi? Evet, 1350 doları daha ekleyeceğiz buraya. Sonuçta onu harcayacağız oradan. Ya 35.500 diyelim. Ya bütün masraflar. Bütün masraflar. Çok iyi değil mi ya? Bence çok iyi. Ya ben 40'ı kesin geçmişimdir diyordum. 40 bin doları. Kesin geçmiştir diyordum. Şuraya yazayım da ya bunu. 5500 değil. Bence de. Yani Türkiye'de şu anda fiyatlar, tam güncel fiyatları bilmiyorum. Zannediyorum pandemiden sonra Türkiye'de de değişiklikler olmuştur. Ya zaten euro dolar bazında şey yapıyorlar, fiyatlandırıyorlar ama hani ona rağmen artmıştır. 60 bin euro diyen var. 55-60'tır diyen var. Eren 55-60. Benim de duyduğum kadarıyla, en son duyduğum kadarıyla 50 binlerde falan diye duymuştum. Tabii bu köklü okullardan bahsetmiyorum. Hani şimdi isim vermek ne kadar doğru olur bilmiyorum da çünkü güncel bilgileri yok elimde. İsim vermek doğru olmayabilir. O yüzden benim de hatırladığım yani 60'larda 70'lerde falan da euro olarak yani 1,5 milyon lira. Ya çok para ya. Ya çok para. Ben Türkiye'deki fiyatları duyunca böyle artık benim şey mantığım alamıyor, almıyor. Ben anlayamıyorum yani. Ha evet, bak Zeynep şeyi iyi hatırlattı. Medical check, TSA fingerprint, yani medical check dediğimiz bu sağlık raporu, parmak izi vesaire bunlar için. Çok uzun zaman oldu, ben hatırlamıyorum parmak izine falan kaç para verdiğimi de. Sağlık sertifikası için, sağlık muayenesi için 150 dolar ödedim diye hatırlıyorum. Hadi onu da ekleyelim. 150. Lan 1500 yaptı. Dur şey yapalım.
İşte 1350 yapalım. 100 dolar fingerprint, 130 dolar TSA. TSA'yı hiç hatırlamıyorum. Tamam, Zeynep daha yeni başladı eğitimlerine. Onun bilgisi biraz daha taze bu konularda. E, o yüzden onun söylediğini baz alacağım. 230 dolar daha ekleyelim. 35 bin, 36 bin. 36 bin. Bunu yazayım buraya. Evet. 36 bin. Ya yine iyi ya. <laughs> Yine iyi. Gerçekten bence yine iyi. Ya çünkü şöyle, ben iyi derken şöyle hesaplıyorum bunu. Nereyle karşılaştırdığımı da söyleyeyim. Türkiye'deki fiyatlarla zaten karşılaştırmıyorum. Türkiye'deki fiyatlarla karşılaştırırsak çok mantıklı bir hesap çıkmıyor ortaya. Amerika'daki fiyatlarla karşılaştırıyorum. Amerika'daki fiyatlarla karşılaştırdığımız zaman bile bu fiyat iyi. Ben ya hiçbir okulda görmedim dersem yalan söylemiş olabilirim ama ya hatırlamıyorum. Hiçbir okulda ben böyle fiyatlar görmedim. Yani bu fiyat bence de iyi. Vardır. Amerika'da yani vardır derken var, eminim. Bu fiyatlara özellikle böyle Amerika'nın böyle bilinmeyen yerlerine gittiğiniz zaman uçuş okullarının fiyatları zaten böyle. Böyle olması gerekiyor zaten de. Ama maalesef böyle çok bilindik yerlere, Florida gibi yabancı öğrencilerin çok rağbet ettiği yerlere gittiğiniz zaman uçuş okulu fiyatları otomatikman fırlıyor. Uçuş okulları böyle, daha önce de bu mevzuları zaten konuştuk, canlı yayınlarda olsun, diğer videolarda falan olsun. Birçoğunuz takip edenler biliyor zaten. Uçuş okulları özellikle yabancı öğrencileri işte yer derslerini saymadık bak. Yer derslerini diyecektim. Neyse, lafımı tamamlayayım da. Yer derslerini falan birebir hocadan almanızı şart koşuyorlar vesaire. E tabi hocalar da saatlik en az 50 dolar 60 dolar para alıyorlar. Yer derslerine bile. Yani bu da ortaya böyle 5-6 bin dolar gibi bir fark çıkarıyor otomatikman. Sonra bazı okullar var. Diğer pilotlarla uçmanızı e, engellemiyorlar da hani sıcak bakmıyorlar. Olabildiğince böyle engel koymaya çalışıyorlar diyeyim. O da ekstra maliyet çıkartıyor. Çünkü mesela benim bu yaptığım uçuşların birçoğunda saat doldurma aşamasında ben başka pilot arkadaşlarla uçarak saat doldurdum.
Eski videolardan hatırlarsınız. Başka pilotlarla uçuyordum. Onun çok fazla şeyi oldu bana, faydası oldu. Onun üstüne yine saat doldururken simülatörde saat doldurduğum oldu. 37 saat sanırım simülatörde saat doldurdum. Çünkü ticari pilot lisansı için 50 saate kadar simülatörde saat doldurabiliyorsunuz yasal olarak. Tabii bunun bazı şartları var. Bazı koşullar altında olması gerekiyor. Onun da bayağı faydası oldu. Yani durum böyle. Tamam. Şimdi bu muhabbeti burada, yani hesaplama kısmını sanırım bitirdik. Bunu ayrıyetten video olarak atacağım. Bu canlı yayının tamamını izlemek isteyenler için de canlı yayının linkini videonun altına koyacağım. Oradan izleyebilirler. Ama sıfırdan ticari pilotluk lisansına kadar harcadığım, yaptığım masrafların toplamı burada gözüktüğü gibi. Dediğim gibi şunu da tekrarlayayım. Bu fiyatlar şu an gittiğim okulun güncel fiyatları değil. Fiyatlar yükseldi. Onunla ilgili ayrıyetten bir video yapacağım. Amerika'daki uçuş okullarının fiyatlarıyla ilgili başka bir düşüncem daha var. Onunla ilgili de bir video gelecek sonra. Şimdilik böyle.